Herkese merhaba, Nefis Anne Cafe'ye hoş geldiniz. Bu videoda dolapta kalan yemeği çorbaya çevireceğiz. Hem sebze çorbası hem de çok lezzetli bir çorba oluyor. Şimdi tencereye bir yemek kaşığı tereyağını koyuyorum. Tereyağını eritiyorum. İçerisine bir yemek kaşığı salça ekliyorum ve salçayı yağda hafif şöyle kavuruyorum. Oldukça pratik hem de israfı önleyen bir çorba. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İçerisine bir yemek kaşığı un ekliyorum. İster normal un, ister mısır unu ekleyebilirsiniz. Unu da salça, tereyağı birlikte kavuruyorum. Bu arada kanalımızı takip ederek bizi takip edebilirsiniz. Videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Dolapta bu şekilde fırında sebze yemeği kalmıştı. İçerisinde brokoli, karnabahar, havuç, sarımsak, patates var. Yemeğin hepsini içerisine koyuyorum. Hepsini birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Yaklaşık bir litre sıcak su ekliyorum. Siz yaptığınız miktara göre ekleyebilirsiniz. Sebzelerim zaten piştiği için gayet yumuşak olacaklar ve ezilecekler. Bu arada kanalımızdaki diğer çorba tariflerine de bakabilirsiniz. En son çektiğimiz videoda işaret diliyle anlattım görüntülü olarak. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. Pul biber ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Karıştırıyorum. İçerisinde zaten, e, tuzlu olduğu için tuzu sonradan tadına göre ekleyeceğim. Şimdi blender ile tüm malzemeleri eziyorum. Sebzelerin hepsini güzelce ezelim. Ben biraz içerisinde kalmasını da istedim. Hepsini güzelce eziyoruz. Görüntüsü ezogelini andıran ama tad olarak çok güzel bir sebze çorbası. Özellikle kışın mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Çorbamız pişti. Şimdi sunuma geçiyoruz. Dolaptaki yemeği değerlendirdiğimiz bu sebze çorbasını beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bizi takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.